Arkadaşlar, vatana millete hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Açılış törenimize hoş geldiniz. Ondan sonra kardeşim, kardeşim kes.
Kesmiyor bu arada.
Hadi hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İlk ürünü açmakta. Şimdi bak bakalım şimdi içinden ne çıkacak. İzle ve gör. Bu atmosfere yakışır bir şekilde anasını ağlatıyor. Evet arkadaşlar.
Kestik abi şükür.
Yılan gibi Hyper Royal koku testi başarılı.
Reklamı bırak abi. Kankalar Black Cat. Birkaç tane stok getirdim size. Seversiniz abi. Yılan gibi.
Abi.
Yok gibi ayakkabı.
Terlik la bu. Terlik bu. Tuvalet. Kardeşim şu zebranın rahatlığı.
O ayarda.
Yap şovunu. Dur dur. Daha göremedin kardeşim.
Kanka. Sana getireceğiz dedik değil mi? Süet bu arada.
Buna bıraktık abi. Bunun realite testini yapıyoruz kardeşim.
Aa! Sen misin be abi?
Kanka çok yakışıklı bir
Ufak kandırdım sizi. Bakın böyle bir modelde getirdik. Gri misin be abi?